Başlatıyorum. Şimdi bakın e, kombinasyonel M S I elemanları inceliyorduk. Bütün bunları bitirdik. En sonunda paralel adder'ı yaptık. Şimdi M S I komparatör elemanı satılıyor. Şimdi komparatör karşılaştırma devresi demek. Şimdi karşılaştırma devresi, ben size bu ikili komplementleri anlatırken, yani çıkarma işlemini toplama işlemine bağlayalım. Bütün e, diğer işlemleri toplama işlemine başla, bağlayalım derken, eğer ikili komplementleri e, e, negatif sayıların temsili gibi bir problem ileriye atmasaydık, o zaman iki sayıyı karşılaştıracaktık. Büyük olanını saptayacaktık böyle bir komparatör devresiyle. Büyük olandan küçük olanı çıkaracaktık. Büyük olanın işaretini verecektik. Bizim normal alıştırdığımız matematikte. Şimdi bu komparatör devresinin karmaşıklığı dolayısıyla şunu bir açayım. Şimdi bu kadar karmaşık bakın. Bu dört bitlik iki sayının karşılaştırması için böyle bir devreye ihtiyaç var. Şimdi çıkarma işlemini on tabanındaki gibi yapayım derseniz böyle bir sürü komparatör devreleri kullanmanız lazım. O da karmaşık. Bunlardan kurtulmak için biz ne yaptık? ikinin komplementi biçiminde temsil etmek bir negatif sayıyı kolaydı. Bu kadar karmaşık bir devre yok. Ondan sonra bulunan sonucu da negatif sayıysa değerini bulmak da kolaydı. Bir daha ikili komplementini almaktı değil mi bulduğumuz sonucun? Ee, şimdi olay o zaman karmaşık olduğunu söylemiştim. Burada da bunu gördüğümüzde bunun karmaşıklığını anlayacaksınız siz. dört bitlik iki sayının karşılaştırması. on beş bitlik iki sayının karşılaştırmasını yaparsanız bundan üç tane kullanmanız lazım. üç tane değil dört tane kullanmanız lazım. Evet, şimdi bu nedir? dört bitlik iki sayı var. A ve B sayısı. İşte burada A ve bitleri gözüküyor. Şimdi bunları karşılaştıracağım. Şimdi bunu bizim klasik yolla bir düşünelim bakalım nasıl bir şey oluyor. Buraya gideyim. Yeni bir sayfa açayım. Şimdi karşılaştırma devresi yapalım dedik değil mi? Hemen şuraya bir şey, bir kutu çizelim. Sentez yapacağız. Bir defa ha, bunu, bunu artık böyle yapayım değil mi?
Şunları da farklı renk yapayım. bir, iki, üç, dört. Ee, bunu da farklı yapayım peki. bir, iki, üç, dört. Şu A sayısı, bu da B sayısı. Şimdi çıktıları da başka renk yapayım. üç tane çıktı olsun. Bir tanesi A büyüktür B'dir desin. Bir tanesi A küçüktür B desin. Bir tanesi de A eşittir B desin. Şimdi şu devre karşılaştırma devresi. Tırma devresi. Ee, bu komparatör diyoruz İngilizce. Şimdi bunun tasarımı için ben ne yapmam lazım? üç tane fonksiyonu bunlar cinsinden bulmam lazım. Burada şimdi dört digit var. Burada da dört e, tel var, dört tel var. Benim bağımsız değişken sayım sekiz oldu değil mi? İki, bir doğruluk tablosu yapsam. Buraya ben A sıfır, A bir, A iki, A üç, B sıfır, B bir, B iki, B üçü koysam sekiz tane. Buraya da işte bunlara da F bir, F iki, F üç desem. F bir, F iki, F üç. Şimdi buraya koyacağım satır sayısı iki üzeri sekiz tane olacak. iki üzeri sekiz de iki yüz elli altı demek. iki yüz elli altı satır. Buraya da ona karşılık fonksiyonların aldığı değerleri koyacağım. A B'den büyükse işte F'e bir koyacağım bir satıra ilişkin. Öbür satıra ilişkin B A'dan küçük ise o zaman da F ikiye bir koyacağım. Şimdi demek ki üç tane fonksiyon gerçekleştireceğim. Bu fonksiyonların ne olduğunu tablo biçimde göstermek bu kadar karmaşık. Şimdi bu ne demek? sekiz değişkenli üç tane fonksiyonun gerçekleştirilmesi demek. Bir de bunu Quine-McCluskey yöntemiyle bilgisayar kullanmadan yapacaksın demek. İşler oldukça karışıyor demek. Onun yerine başka bir açıdan olaya bakalım. Şimdi yani bir yöntem var, her şeyi de bu çözüyor olmuyor. Zaman zaman başka yöntemleri de düşünme ihtiyacı duyuyoruz. Şimdi oradan bir açıklama yapalım. Şimdi bildiğimiz bir şey var. Bir ayrıcalı veya diye bir eleman bir şeyin eşitliğini gösteriyor. Şimdi onu bakın burada görüyoruz. Eğer iki, iki tane A sıfır ile B sıfırı karşılaştığınızı düşünün. Bu ikisi birbirine iki tane değişken olsa, şunu o zaman yine kesip yapayım ya.
Yeni, evet. Şimdi diyelim ki e, A sıfır, B sıfır. Önce iki tane biti karşılaştırma. Ha, şöyle söylesek daha güzel olur herhalde. E, bu sayıları karşılaştırmayı nasıl yaparsınız? A üç, A iki, A bir, A sıfır, B üç, B iki, A, B bir, B sıfır. Şimdi hemen ben size bir şey söyleyeyim. Şurada bir varsa, burada sıfır varsa bu hemen bundan büyüktür dersiniz. Şimdi onun için önce eşitliğe bakalım. Bunların eşit olduğunu ne zaman söylersiniz? Yani şu buna eşit, bu buna eşit, bu buna eşit. Bir tane bitin eşitliğine bakalım. A sıfır ile B sıfırın eşitliğini nasıl söylersiniz? Ben size söyleyeyim, tek bir kapı elemanıyla bunu söylersiniz. Ayrıcalı veya kapısı kullanıyorum. Şu güzel olmadı değil mi? Bunu biraz daha güzel çizelim. Evet. Şimdi buna X I diyorum. Genelleştirdim. Yani i'inci bit ile A sayısının i'inci biti ile B sayısının i'inci bitinin birbirine eşit olup olmadığını ben nasıl anlarım derseniz, bu ayrıcalı veya'yı buraya da bir tane not korsam anlarım diyorum. Şimdi bunu açayım size. A, I ayrıcalı veya B I yazsam, bu A, I prime B I plus A, I kendisi çarpı B i'nin tümleyeni olacak. Şimdi bunun da tümleyeni diyorum ya, ayrıcalı veya'nın tümleyeni, yani şunun tümleyeni, bu da bunun tümleyeni demek. Bunun hesabını nasıl yapacaksınız? De Morgan. Önce şu parçanın tümleyenini alın, sonra bunun tümleyeniyle çarpın. Bulacağınız şeyi ben buraya yazıyorum. Adım adım onu çıkarmıyorum, siz yaparsınız. A, I, B, I artı A, I prime, B, I prime bulacaksınız. Şimdi bu ne demek? İkisi birbirinin aynı ise ayrıcalı veya'nın doğruluk tablosunu da koyuvereyim şuraya. A, I, B, I.
Bu da x'i sıfır sıfır olabilir, sıfır bir olabilir, bir bir olabilir, bir bir sıfır olabilir, bir bir olabilir değil mi? Şimdi x sırf ayrıcalı veya yaparsam farklı olunca bir olacak, aynı olunca sıfır olacak. Şimdi bu ayrıcalı veya şu işlem yani. Şunun içindeki işlem. İsterseniz şöyle yazayım daha iyi. A, I ayrıcalı veya B, I bu. Ben ne yaptım burada? Bunun tümleyeni. A, I ayrıcalı veya B, i'nin tümleyeni. Bu ne demek? Bunun tümleyeni demek. Yani bir, sıfır, sıfır, bir. Şimdi bunun yorumunu yapalım. Bu ne zaman bir oluyor? Bakın girişlerin ikisi de birlikte sıfır olduğu zaman, ikisi de birlikte bir olduğu zaman bu bir oluyor. Yani girişlerin eşit olduğunu ben bunun çıkışına bakarak söylerim. Değil mi? Burada bir gördüğüm zaman bunlar ya ikisi de sıfırdır ya ikisi de birdir. Şimdi iki bitin eşitliğini bir kapının çıkışıyla ben söyleyebiliyorum bu ikisiyle. Ondan sonra geliyorum diyorum ki ben bir sayının bir başka sayıdan büyüklüğünü nasıl ifade ederim? Ha şimdi buradan ne çıkıyor derseniz buradan güzel bir sonuç çıkıyor. Eğer siz e, bunu kopyalıyorum. Evet. Şimdi şurayı da temizleyeyim. Yani diyelim ki benim A sayısı B sayısına eşit değil mi? Buna nasıl karar vereceğim derseniz şunu yapacağım. dört tane exclusive or. Bunları da geleyim. A, A sıfır, B sıfır, A bir, B bir, A iki, B iki, A üç, B üç. Bunlar ayrıcalı norlar. Geliyorum. Bunları da gelip hepsi bir olunca değil mi?
Bu V kapısı da bir olacak değil mi? Şimdi bu işte A eşittir B'dir. Bir tane fonksiyonum buldum size. Bu şurada mıydı o? İşte şu eşittir var ya. Bu eşittir fonksiyonunu doğrudan devreyi çizerek buldum değil mi? Burada. Ondan sonrasını şimdi bu bilgiyi kullanacağım. Nasıl kullanacağım? Şöyle kullanacağım. Burayı şimdi bunu da kopyalayayım. Ve burayı sileyim. Şimdi A büyüktür B'yi nasıl saptarım? Şimdi bir defa A üç ile B üçü karşılaştırırım. Eğer A üç bir ise B üç de sıfır ise onun tümleyenini alırsam A üç çarpı bir bir olur değil mi? Yani şu bir, bu sıfırsa diğer bitlere hiç bakmama gerek yok. Çünkü bu bir, bu sıfırsa bunların bunun tamamı bir olsa bile bundan büyük olamaz. Çünkü bu iki üzeri bilmem ne. Değil mi? iki üzeri bu üç. Bu ne olur? Hepsini toplasan yedi olur. Bu zaten sekiz. Dolayısıyla sekiz yediden büyüktür. Şimdi ben most significant bitlere yalnız bakarak eğer şunu görürsem A bir B üç sıfır, hemen diyeceğim ki A büyüktür B fonksiyonu. Fonksiyon A büyüktür B diyelim. Şu çarpım terimini korum oraya. Ondan sonra başka hangi haller olur diye devam edeceğim. Şimdi eğer bu varsa bu fonksiyon bir olur. A büyüktür B'dir derim. Peki başka ne zaman A büyüktür B'dir derim? Şimdi bu ikisi eşitse bakın. Artı. Buna şimdi x üç diyeyim değil mi? A üç B üç diyeyim. Eğer A üç B üç eşitse o zaman buradan bir çıkacak. O zaman x'i diyorum. Eşitse A iki büyüktür B iki, A iki büyüktür B iki ise, yani A iki bir, B iki sıfır ise, yani şu ise, bu bir ise bu, bu ne demek? Bu x iki demek değil mi? x iki A iki B iki ise o zaman şunlar birbirine eşit demek. Şimdi şu hali böyle ayrı bir renkle yaparsam daha iyi olacak.
Şu hale açıklamaya çalışıyorum. Bu hali de geliyorum yeşille açıklayayım diyorum. Şimdi bu diyor ki şu ikisi birbiriyle aynı olsun diyor. Şu aynı. Bu demektir ki x üç eşittir bir. Şurası x üç olacak değil mi? Yanlış yaptık şunu. X üç eşittir bir. Ondan sonra diyorum ki şimdi A iki bir ise bu da sıfır ise. Bu ne demek? bir çarpı bunun tümleyeni bir verir demek. Yani A iki B iki üssü bir demek. Bu da birdi. Şu bir oldu. Şimdi bakın eğer bunlar eşitse bu digit bundan da büyükse A büyüktür B'dir değil mi? Bu fonksiyonu sağladım. Şimdi başka hangi hal olur? Onu da şimdi başka bir renk yapayım. Geleyim. A mavi yapayım. Mavi hali nasıl olacak derseniz. Şimdi bu eşit olacak, bu da eşit olacak. A bir, B bir üssü olacak değil mi? Onu hemen görüyoruz zaten. Şuraya geliyorum. X iki, A bir, B bir üssü. X iki bir demek. X üç ve de X iki bir demek değil mi? Şu aynı olacak, bu da aynı olacak, bu bir, bu sıfır olacak. Yani şu hal. Bu halde de A büyüktür B'dir diyeceğim. O, en son halde ne oluyor? X üç bir ise, X iki bir ise, X bir de bir ise A sıfır B bir üssü. İşte size bu fonksiyonu yazdım. Bu fonksiyonu yazdığınız zaman aslında siz x'i ileri de burada göstermiştim. A büyüktür B'yi yazdınız. Şimdi A küçük B'yi de benzer biçimde yapacağım değil mi? A küçüktür B. Bunu bambaşka bir renkle yapayım da karışmasın. Hangisini kullanmalı? Kırmızı. F A küçük B. Bu ne zaman olur? E bu sıfırsa bu bir ise. Yani bu ne demek? Tam bunun tersi. A üç üssü B üç. Sonra bunlar birbirinin aynı ise yani x üç A iki üssü B iki artı x üç x iki A bir üssü B iki artı x üç x iki x bir A sıfır üssü B sıfır. İşte size üçüncü fonksiyon da bu. Şimdi gidip buraya bakalım bakalım. İşte burada yazılanlar bunlar. Gördünüz mü? Aynısını yazdık. Şimdi bunlara ilişkin bakın ne yapmışız.
Bu ayrıcalı N O R demiştim ya, N O R, şu N O R. Bunu nasıl elde etmiş derseniz A üç B üçü çarpmış. Yok. Burada exclusive O R yapmış. Bakın şunu A üç B üç üssü A üç üssü B üç. Şuradan bunların ikisinin toplarsanız, yani şu şunu şöyle mi? Aa, burada gösteremiyorum. Peki kopya çekip gösterelim. Aa, keseyim yani. Yeni sayfa. Neyse, yani bunu siz de kontrol edebilirsiniz tabii de. Şöyle koyayım. Bunu da böyle biraz ufaltayım. Yani şurada nedir derseniz bunları böyle teker teker inceleyeceksiniz yani. Şimdi şurası X A A üç B üç üssü. A üç B üç üssü. Şu alttaki A üç üssü B üç. Şimdi bu ikisini toplarsanız, şurada topluyorsunuz, onun da tümleyenini alıyorsunuz. Bu nedir? Bakın söyleyeyim. A üç ile B üçün ayrıcalı veyasını topluyorsunuz. Onun da tümleyenini alıyorsunuz. Bu işte X N O R'dur. Şimdi X N O R'u böyle adım adım elde etmesinin nedeni nedir derseniz, bizim fonksiyonlarımıza bakarsanız o fonksiyonlarda ben bunları da kullanıyorum, şunları. Şimdi dolayısıyla hem exclusive N O R'u elde etmekte bu kapıları kullanıyorum, hem de o karar vermede kullanıyorum. Dolayısıyla burada yani ince bir şey daha var. Benim buradaki fonksiyonlarımda e, ortak kapı sayısını maksimize etmek istiyorum. Mesela şu hem bunda kullanılıyor hem bunda kullanılıyor. Değil mi? Dolayısıyla ortak kapı kullanımını maksimize etmişiz. O entegre devrenin tasarımını böyle yapmışlar. Şimdi daha derin düşünüyorlar demek istiyorum. Öyle olunca ne oluyor? Tekrar geri döneyim. İşte size bir komparatör devresi çıkıyor. Şimdi bunu entegre devre diye satıyorlar. Bütün bunların hepsi bir entegre devrenin içinde. Şimdi şunu sorabilirdiniz. Şimdi ben burada üç tane çıkış kullandım ya. Şunu tekrar şeye gideyim, bir sayfa açıp onun açıklamasını yapayım. Yeni bir sayfa. Şimdi bizim komparatörün çıkışını biz üç çıkış aldık.
Ee, A eşittir B, A büyüktür B, A küçüktür B. Şöyle de yapabilirdik. Buraya ben üç şeyi birbirinden ayırt etmek istiyorum, değil mi? Onun için iki tane çıkış değil, üç tane çıkış değil, iki tane çıkış alabilirdim. Buna G ve H fonksiyonları diyeyim. G ve H fonksiyonları sıfır sıfır olunca A eşittir B'dir derdim. sıfır bir olunca A büyüktür B'dir derdim. bir sıfır olunca A küçüktür B'dir derdim. bir bir olunca da kullanmazdım. Bu hiçbir zaman olmayacaktı yani. Böyle bir tasarım da yapabilirdim. Şimdi iki tasarım arasındaki fark nedir derseniz, şimdi A eşittir B demeniz için G ve H'nın sıfır sıfır olması lazım ya, buraya bir kapı daha kullanmanız lazım. sıfır sıfır olduğu zaman bir verecek. O da nedir? NOR kapısıdır. Şimdi nihai karar vermem için bunu şimdi ben hepsini gözleyeceğim, sıfır sıfır kodunu hatırlayacağım, ne olacağını söyleyeceğim. Olmayacak tabii. Bir tek bir yere bakıp olayı e, ayırt edebilmem lazım. Öyle olunca bir kapı kullanıyoruz burada. O zaman ne oldu? Bunların her birisi için ayrıca üç tane NOR kapısı kullanmanız lazım. Eğer bunu yaparsanız ayrıca bir kapı kullanmıyorsunuz. Diyorsunuz ki A eşittir B ise bunun çıkışı bir olsun. A büyük B ise bunun çıkışı bir olsun. A küçük B ise bunun çıkışı bir olsun. Şimdi herhangi bir anda ne, ne görürüm burada dersiniz? Ya şunu görürüm. Hemen diyeceksin ki A eşittir B veya bunu görürüm. O zaman diyecek, diyeceğim ki A büyük B. Yahut ne görürüm? sıfır sıfır bir görürüm. O zaman diyeceksin ki A küçüktür B. Bakın hiç şey kullanmıyorum. Birin nerede olduğuna bakarak hangisinin küçük hangisinin büyük olduğunu söylüyorum. İki çıkışlı da yapabilirdiniz. O zaman da maliyeti arttırırdınız. Bu da şimdi mühendislik e, ne diyelim e, cambazlıkları yapmanız lazım. İşte mühendislik intelligence'ı da burada desek doğru bir laf olur herhalde deyip e, bunu da noktalıyorum.